Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda çikolatalı poğaça yapacağız. Hemen malzemelerimizi sayarak başlayalım. Hamur için malzemelerimiz iki su bardağı ılık süt, iki adet yumurta akı, bir çay bardağı toz şeker, bir su bardağı sıvı yağ, bir paket yaş maya, bir tatlı kaşığı tuz, aldığı kadar un. İçi için sürülebilir kahvaltılık çikolata, üzeri için iki adet yumurta sarısı. Öncelikle karıştırma kabımıza şekerimizi, mayamızı ve sütümüzü ilave edip mayamız eriyene kadar karıştıralım. Mayamız eriyince sıvı yağ, yumurta akı ve tuzumuzu ilave edip karıştıralım. Daha sonra ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edinceye kadar unumuzu ilave edip yoğuralım. Hamurumuzu yoğurduktan sonra mayalanması için yaklaşık bir saat kadar üzerine örtüp bekletiyoruz. Hamurumuz yeteri kadar mayalandıktan sonra bir iki dakika yoğurup havasını alalım. Hamurumuzu mandalina büyüklüğünde parçalara ayırıp poğaçalarımızı yapmaya başlayalım. Mandalina büyüklüğünde parçalara ayırdığımız hamurumuzu elimizle yayarak arasına kahvaltılık çikolatamızdan sürüp kapatalım ve yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsimize alalım.
Poğaçalarımızın üzerine yumurta sarısı sürüp önceden ısıtmış olduğumuz iki yüz derecelik fırınımızda yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar pişirelim. Çikolatalı poğaçalarımız servise hazır. Derin dondurucuda saklayıp çocuklarınızın beslenmelerine koyabileceğiniz, büyük bir keyifle tüketecekleri, ayrıca misafirlerinize de ikram edebileceğiniz muhteşem bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.